Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Kutup Kalesi. Hayır Yumak, olmaz. Bugün okul yok, ders yok, antrenman yok, şapalatlar da yok. Yumak, merak etme. Öyle bütün gün burada sallanmayacağım. Birazdan kalkarım ama şimdi değil. Hayır, şimdi bakmayacağım. Biraz daha dinleneceğim. Ee, şimdi değil. Tamam, pes ettim.
Neşe, çok ciddi bir sorunumuz var.
Neler oluyor?
Bir buz şapalatı dünyayı keşfetmiş ve kutuplara gitmiş.
Kutuplardaki tüm buzları yiyor. Yedikçe de büyüyor.
Ha? Hayır, nasıl olur? Aa, aa. Dünyanın başı zaten küresel ısınmayla dertte. Bir de buz şapalatına dayanamayız. Hemen bir şeyler yapmalıyız.
Haberi alır almaz dünyaya doğru yola çıktık. Birazdan orada oluruz. Seni de alıp hep birlikte kutuplara geçeriz.
Hayır hayır, buraya gelerek vakit kaybetmenize gerek yok. Benim esrarengiz bir şapkam var, unuttunuz mu? Ben doğrudan kutuplara gidebilirim. Sizinle orada buluşuruz.
Olur Neşe.
Çok dikkatli ol Neşe. Buz şapalatları diğer şapalatlardan daha güçlü ve tehlikelidir.
Yani biz gelene kadar bir şey yapma.
Merak etmeyin. Görüşürüz. Saçım.
Neşe bizden önce orada olacak.
<laughs> Umarım buz şapalatı Neşe'yi fark etmez.
Sıkı tutun!
Aa, neler oluyor?
Göktaşı yağmuru!
Dikkat et Mani. Aa, sağa kaç.
Geri dönmek zorundayız.
Ama Neşe kutuplara gidiyor.
Başka bir yoldan gideriz. Aa!
Şapkam, şapkam nerede? İşte burada. Akıllı yumağım benim.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Sen beni burada uslu uslu bekle, olur mu yumak? Burası çok soğuk. Ne kadar büyük bir şapalat. Kitaplarda gördüğümden çok daha büyük. Kutup ayıları tehlikede. Mini ile Mani de gelmedi hala. Ne yapacağım ben şimdi? Hiç durmadan buzları yiyor. Üzgünüm Mini ve Mani. Sizi daha fazla bekleyemeyeceğim. Dur bakalım. Bunu yapmayı bırakmalısın. Biliyorum soğuk buzları çok seviyorsun ama burada yaşayan hayvanlar var. Görmüyor musun? Bu buzlar onların evi. Öylece koparıp yiyemezsin. Bırak beni, bırak. Seni haylaz şapalat. Buz gibi ellerin.
Aa, dur artık. Işın gücü. Kutup ayıları. Biraz daha dayanın. Yetiştim. Annenin yanından ayrılma tatlı yavru. Olur mu? Kaçın. Güvenli bir yere gidin. Mini ile Mani nerede kaldı?
Ah, yolu uzatmamız hiç iyi olmadı.
Biliyorum Mini ama başka çaremiz yoktu. Hızımızı sonuna kadar arttırdım. Birazdan orada oluruz.
Şapalat gemisi.
Şapalat gemisi.
Buz şapalatlarının gemisi olmalı bu.
Dünyaya gidiyorlar.
Mani, onlarla tek başımıza mücadele edemeyiz. Pembe gezegenden yardım istemeliyiz.
Haklısın Mini.
Bir de gülüyor musun sen? Bu hiç komik değil. Bırak beni. Kurtuldum. Hey, buz şapalatı. Biraz buz yemek ister misin? Bu buzlar çok lezzetli. Al bakalım. Bunu da ye. Afiyet olsun buz şapalatı. <laughs> Tahmin ettiğim gibi kutuplardan uzaklaştıkça gücünü kaybediyorsun. Az kaldı. Seni fanusun içine koyacağım.
Neşe'yi göremiyorum.
Ben de umarım buz şapalatıyla bir mücadeleye girmemiştir.
Şapalatlar geldi.
Pembe gezegenden yardım ekibi gelene kadar dayanmalıyız.
Büyümelerine izin vermemeliyiz.
Asla izin vermem, asla.
Çok fazlalar.
Hepsini ama hepsini yakalayacağım.
Olamaz.
Çok fazlalar Mini.
Mini, Mani, demek geldiniz. Bakın buz şapalatını yakala. Ha? Neler oluyor burada?
Şapalatlar her yerde Neşe.
Pes etmek yok. Pembe gezegenden yardım gelene kadar mücadele edeceğiz.
Haklısın Mani. Yakalayalım hepsini.
Gelin buraya.
Neşe!
Neşe?
İşte bunu yapmayacaktın buz şapalatı. Burası dünya. Benim gezegenim. Gezegenime zarar verilmesine izin veremem. Gücünü arttır.
Neşe! Madalyonun seviyesini çok yükselttin. Bu seni yormuş olmalı. İyisin değil mi?
Gelin buraya. Başardın Neşe. Kutupları kurtardık.
Pembe gezegen acil durum gemisi de geldi. Hadi artık gidelim buradan.
Sonra ablam buzmatiği kullanmış. Buzmatik benim icadım. Yani ablamla beraber yaptık. Buz şapalatları neye uğradığını şaşırmış. <laughs>
Sizlerle gurur duyuyorum çocuklar. Kutupları korumanız dünyamız için çok önemli. Pembe gezegen acil servisi kutuplarda bir kale kurdu. Artık en ufak bir olayda hemen kutuplarda olacağız.
Artık kutuplar bize emanet. Biz kutupların kalesiyiz. <laughs>
<laughs> İşte bu çok güzel bir haber.
La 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 la. <laughs> Tepelere gideceğim ve meyve toplayacağım. Yumak, canım benim, akıllı dostum. Biliyorum benden hiç ayrılmak istemiyorsun. Ama Bugün Zuzu ile ben birlikte eğlenmek istiyoruz. Bugünü arkadaş günü ilan ettik. Beni evde bekle, olur mu?
Psst. Benimle birlikte küçük bir geziye ne dersin?
<laughs> Çok güzel bir gün, öyle değil mi Neşe?
Evet Zuzu. Bugün birlikte güzel bir gün geçireceğiz.
Aa, Neşe bak, elmalar kocaman olmuş.
Hadi birkaç tane toplayalım. Piknik yaparken yeriz.
Hmm, çok leziz görünüyorlar.
Hı?
Ah,
Şşş, sessiz ol Yumak, yoksa bizi görecekler.
bir köpek sesi duydum sanki.
Ben de duydum ama burada bizden başka kimse yok. Hadi gidelim Zuzu. Piknik için kendimize güzel bir yer bulalım. Bak Zuzu, bu keki babamla birlikte yaptım. İçinde muz da var.
Bakayım. Hmm. Ellerinize sağlık Neşe. Çok güzel olmuş.
Yemeğimizi yedikten sonra top oynayalım mı?
<laughs> Çok güzel olur Neşe. Hı?
Ha! Ha! Yumak.
Yumak dur. Ah!
Mutlu.
Mutlu?
Ablacığım.
Ne işiniz var sizin burada?
Ablacığım seni çok özledim. Dayanamayıp peşinden geldim.
Daha bu sabah beraberdik Mutlu. Ondan önceki günde, hatta ondan önceki günde. Her gün beraberiz Mutlu. Beni hangi ara özledin? Çok merak ettim.
Ha işte kendin söyledin ablacığım. Yumak da ben de doğduğumuz günden beri hep seninle oynuyoruz. Biz hiç sensiz kalmadık ki. O yüzden sen böyle bizsiz pikniğe gidince ne yapacağımızı bilemedik.
Bu kadar yeter. İkinize de bugün Zuzu ile birlikte güzel bir gün geçirmek istediğimi söylemiştim.
Bugün de böyle olsun Neşe. Hep birlikte piknik yapalım.
Hayır Zuzu. Benim de kendi arkadaşlarımla vakit geçirmeye ihtiyacım var. İkisi de eve geri dönmeli.
Hı, gel Yumak, gidelim.
Neşe, biraz sert olmadı mı? Yani haklısın tabii ama buraya kadar gelmişler. Çok da üzüldüler.
Evet Zuzu. Biraz sert davrandım. Mutlu! Yumak!
Ne oldu Neşe?
Mutlu'yla Yumak'ın peşinde bir bulut şapalatı vardı. Benim hemen dönüşmem gerekiyor.
Tak madalyonu boynuna, renkler dolsun dünyana. Pembe gezegenin gücüyle tüm parıltılar seninle.
Zuzu, ben Mutlu'yla Yumak'ı aramaya gidiyorum.
Merak etme Neşe. Piknik sepetimizi toplayıp peşinizden geliyorum.
Bu defa ablam gerçekten çok kızdı. Aslında haklıydı. Onu hiç rahat bırakmıyoruz. Ama ne yapayım? Onunla oyun oynamayı çok seviyorum. Ha? Dur Yumak. Merhaba şapalakçık. Bence buradan gitsen iyi edersin. Benim bir ablam var. Madalyonundan kocaman ışın çıkıyor. Aferin sana şapalat. İşte böyle kaçmalısın. Kaç kaç. Biraz daha kaç. Bu kadar yetmez. Biraz daha uzağa gitmelisin. Hatta bence sen en iyisi dünyayı terk et. Çünkü ablam seni burada mutlaka bulur. Aa, yağmur yağacak galiba.
Mutlu! Yumak! Neredesiniz? Heh. Mutlu! Kardeşim, yetiştim.
Ama bu yağmur değil. Kar galiba. Seni gidi şapalat seni. Mevsimleri karıştırdın galiba. Biz ilkbahar mevsimindeyiz. İlkbahar. Aa, ama bu kar değil. Pamuk gibi. Yok yok. Bu pamuk da değil.
Mutlu, elindekini bırak.
İmdat!
Koruma kalkanı. Dayan Mutlu. Işın gücü. Seni uyarıyorum bulut şapalatı. Kardeşimi ve yumağımı bırak. Hemen şimdi. Demek öyle. Sen bilirsin. Al bakalım.
Oh! Hah! Sana demiştim haylaz şapalat. Benim ablamın madalyonu var.
Mutlu, bununla şapalatı yakalar mısın?
Tamam abla. <laughs> İşte bu kadar.
Bunlar küçük bulut şapalatları. Çoğalıyorlar. Bulut şapalatları hakkında daha fazla bilgiye ihtiyacım var. Bu değil. Bu şapalat da değil. Buz şapalatı, tahta şapalatı, bulut şapalatı. İşte bu.
İmdat! Zuzu abla? Çabuk ol abla. Zuzu ablanın yardıma ihtiyacı var.
Bulut şapalatı nemden beslenir, yağarak çoğalır, pembe gezegen teknolojisiyle kontrol altına alınabilirler. İşte bu hiç iyi değil.
Merhaba Neşe.
Merhaba Neşe.
Merhaba arkadaşlar. Fazla zamanım yok. Bulut şapalatlarıyla başımız dertte. Onları nasıl durduracağımı bilmiyorum.
Sakin ol Neşe. Tek yapman gereken mavi ışın butonunu kullanman.
Işın bulutu mu?
Madalyondaki ışın tuşuna basınca ekrana bak. Oradan ışının türlerini seçebilirsin.
Çok kolaymış.
Kolay ama sarsıcı. Bulut seviyesini yükseltmemelisin.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Benim şimdi gitmem gerekiyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İmdat! Abla çabuk ol.
Mavi ışın bulutu. İşte bu. Bu çok sarsıcıymış.
Ah! Aa! Hah! İşe yarıyor abla. Şapalatları yeniyorsun.
Zuzu'ya yardım etmeliyim.
İmdat!
Bu, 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 bu şapalat büyükmüş.
Oh, kurtuldum. Teşekkür ederim Neşe.
Rica ederim Zuzu.
Ablam hepsini ama hepsini yakaladı. Ben de küçük baloncuklar gibi pıt pıt patlattım şapalatları.
<laughs> Kahraman oğlum benim.
Mutlu, canım kardeşim. Biz Zuzu'yla piknik yaparken sen bir anda öylece üstümüze düşünce ben ne yapacağımı bilemedim. Sana biraz fazla tepki verdim. Özür dilerim.
Önemli değil abla. Arkadaşlarınla yalnız kalmak senin de hakkın. Ben de seni hiç yalnız bırakmıyorum. Asıl ben özür dilerim.
Birbirinizi anlayıp özür dilemeniz çok hoş. Canım çocuklarım benim.
Sonunda Neşe'yle birlikte yalnız bir gün geçirebileceğiz.
Seni gidi yumak seni. Sen bizi evde bekleyeceksin.
<laughs>